Şimdi tanısal yöntemler neler? Tabii bu biraz önce klasifiye ettiğimiz nedenleri tek tek tanıyabiliriz. Hepsinin kendine özgü tanısal yöntemleri vardır. En başta erkekler için aslında iş biraz daha kolay. Bir sperm testiyle, spermiyogram dediğimiz bir testle spermin yapısını anlamak çok kolay olacaktır. Ama bunun yanında iktidarsızlık dediğimiz erkeklerde ya da diğer başka sorunlar, prostat iltihapları gibi sebepler de olabilir. Ürolog arkadaşlar da bu konularla ilgileneceklerdir. Kadınlarda tanıyı nasıl koyuyoruz? Yumurtlamayı ultrasonla direkt takip edebiliyoruz. Ultrasonla reglimizin belli günlerinde. Hormonlarla değerlendirebiliyoruz. Hormonal bozuklukları varsa hormon tayinleriyle bunu anlayabiliyoruz. Tüplerimizin tıkalı olup olmadığını bazı radyografik yöntemlerle vajinal yoldan sıvı verip, radyopak maddeler verip, röntgen çekerek, tüplerden bu sıvıların geçişini görerek anlayabiliyoruz. Tanı yöntemleri ama en ileri tanı yöntemi de laparoskopi dediğimiz direkt karın içinin, üreme organlarının görüntülenmesine dayanan bir tanı yöntemidir. Bu yöntemi de sıklıkla kullanabiliyoruz.